Ya veylekuma, yazıklar olsun size dedi adamlara. Normalde Peygamberimizin elçiye hürmeti büyüktür. Peygamberimiz gelen elçiye çok hürmet gösterir. Ne dedi? Veylekuma, yazıklar olsun size. Men emarakuma bihâzâ. Size bu sakal kesmeyi kim emretti bu halinizi? Böyle gelmişsiniz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar da dediler ki Rabbimiz Kisra emretti. Allah dedi onun belasını versin dedi Resulullah. Tabi. Sonra da Allah onun belasını verdi mi? Verdi. Kendi oğlu karnını deşerek öldürdü Kisra'yı. Ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra o iki adam Sasani hükümdarı Bazan'ın yanına gidince Peygamberimizden gelen manevi haberleri söylediler ona. Peygamberimiz ne haberi verdi? Dedi ki Kisra dedi öldü dedi. Siz Kisra'nın adına geliyorsunuz ama Kisra öldü dedi. Nereden geliyorlar da? Yemen'den geliyorlar. Kisra nerede? İran'da. Yemen İran'a bağlı, Kisra'ya bağlı. Elçiler dediler ki senin bu söylediğin çok büyük bir haber. Biz dediler Bazan'a bir gidelim, soralım. Eğer senin dediğin doğruysa sen gerçekten peygambersin. Ne yapacağız sana? İman edeceğiz. Başka kaçar yolumuz yok yani. Gerçekten gittiler Bazan'a. Bazan Yemen'de. Şimdi Yemen'den İran'a haber kaç günde gidip gelir o zaman da? Dedi ki Bazan, bu adam dedi peygamber diye çıktıysa meydana bir, birkaç gün bekleyelim bir bakalım dedi. İki gün sonra Kisra'nın oğlundan mektup geldi Bazan'a. Babamı öldürdüm, yeni kral benim. Bazan ne dedi biliyor musunuz? Bu Muhammed dedi gerçekten Allah'ın peygamberidir. Ve o iki adamıyla beraber, halkıyla beraber peygamberimize iman etti adam. Görüyor musunuz? Peygamber Efendimizin o istikrarlılığı, istikameti, duruşu, sözü, hayatı, yaşantısı kafirleri Müslüman yapıyor kıymetli Müslümanlar. Evet, bugün kafirler bizden korkmuyor. Bırakın kafirler, içimizdeki, Türkiye'mizdeki Müslüman görünüşlü, kılıklı münafıklar var dolu. Etrafımızı kuşatmışlar. Öyle mi? Ya kıymetli Müslümanlar şunu söyleyeyim. İslam'dan taviz vermeyelim. Dünyamız için dinimizi satmayalım. Ne buyuruyor Necip Fazıl Kısakürek rahmetullahi aleyh? Diyor ki yamadık dünyamızı yırtarak dinimizden. Din de gitti, dünya da gitti elimizden. Öyle mi? Yamadık dünyamızı. Dünyayı yamamaya çalışıyoruz. Elde tutmaya çalışıyoruz. Neyle? Dinimizden yırtarak, taviz vererek. Sünneti terk ediyoruz. Vacibi terk ediyoruz. Farzı terk ediyoruz. Hadi bakayım. Dinini eksilte, eksilte, eksilte dünyayı ayakta tutmaya çalışıyorsun. Ne diyor? Din de gitti, dünya da gitti elimizden. Gitti mi Müslümanlar? Bak bu kadar milyon Müslüman, üç buçuk beş milyon gavur Yahudi hükmümüz yok ya. Hadi bakayım. Herkes kendisini, biz Müslümanlar muhasebeye çekelim. Ya hepimiz kendimizi yoklayalım. O yüzden İslam'da taviz olmaz. İslam'ın derecesi bu kadar düşük mü ki İslam'ın emirlerini terk etmek bu kadar kolay olsun? Soruyorum size. İslam kimin gönderdiği dindir? Bir insandan gelen bir şey midir? Yoksa bütün mahlukatı, alemleri, bütün insanı, insi cinni yaratan Allah'ın gönderdiği bir din midir Müslümanlar?
Edep Allah'ın edebidir. Basite almayalım. Sünnet Allah'ın sünnetidir. Vacip Allah'ındır, farz Allah'ındır. Niye bunları basite alıyoruz? İşte bunları basite aldığımız için Allah bizi basitleştirdi. Kafirlerin nazarında basitleştik. Kafirlerin nazarında alçaldık, küçüldük, bittik artık. Hükmümüz kalmadı. Efendi Hazretleri bu kadar kaç milyon? Dört buçuk milyar Müslüman var diyor. Ama bir mahalle kadar hükmümüz yok. Görüyor musunuz? Ya. Ama bir Osmanlı tarihini okuyun. Bir Selçuklu tarihini okuyun. Bir Mahmud Gaznevi Hazretlerinin Hindistan'a yaptığı seferleri okuyun. Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs için, Mescid-i Aksa için ne kadar çaba sarf ettiğini okuyun. Ne Haçlı orduları gelmiş, yerin dibine batmışlar Kudüs'te. Ya Selahaddin Eyyubi Allah'ın adamıydı. Öyle mi? Kudüs için, Mescid-i Aksa için yanıp tutuşan zat idi Selahaddin Eyyubi. Biraz hayatını okuyalım, araştıralım bu zatları. Soruyorum, Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiği zaman öyle mi? Kaç tane e, diploması vardı Müslümanlar? Neyi vardı? İslam'ı vardı, dini var idi. Mektebe, medrese adamıydı Fatih Sultan Mehmet. Kur'an adamıydı. Yanında her zaman Akşemseddin Hazretleri ile gezerdi. Kim bu Akşemseddin? Ya İstanbul'un manevi fatihi diyoruz. Sevmezler Akşemseddin'i. Sevmezler Fatih Sultan Mehmet Han'ı. Halbuki Resulullah sevmiş onu. Diyor ki لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Bak hem komutanını hem askerini Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem övmüş de övmüş. Sen istediğin kadar sevme. Senin yerin cehennem olsun. Resulullah'ın sevmediği adamı sen sevmesen de olur. Dinsizliğini açığa çıkarmış olursun. Ya işte kimin soyundan geliyorlar merak etmek. Hani araştırmak. Bu şeriata, İslam'a, Fatih Sultan Mehmet Han'a, Akşemseddin Hazretlerine, bizim büyüklerimize İslam'ı boydan boya, omuzdan omuza ve bölge bölge her tarafa ulaştırmaya çalışan bu zatlara kim hakaret ediyor Müslümanlar? Anlayın işte işin nereden çıktığını. Kafirler ne yapmışlar? İçimize yerleştirmişler. Allah'ım şerlerinden muhafaza eylesin. Amin. Biz bunları gördükçe İslam'a sarılmazsak, biz bunları gördükçe Müslümanlar cepheyi terk etmezsek onlar ülkemizde kalamazlar. Ama Müslümanlar biraz önce söylediğim gibi İslam'dan taviz vererek dünyamızı ayakta tutmaya çalışırsak biz de harap oluruz, devletimiz de harap olur, dünyamız da harap olur. Allah'ın muhafaza buyursun. Evet.